Panjuru biri indirsin ya, panjuru. Panjuru indirsin biri. Amerika'da mı yaşıyoruz amına kodumun yeri? Panjuru indirsin, karanlıkmış. Çok uyanamıyorum o yüzden. Çok karanlık yani, anladın mı? Yataktan çıkamıyoruz oğlum bu karanlık yüzünden. <laughs> Oğlum bu filtre süper lan amına koyayım. <laughs> Ya. Ya cik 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 diyor. <laughs> Oğlum benim gibi ne dizi oyuncusu var, ne tiyatrocu var, ne yarrağım var, ne küreğim, tamam mı? Benim performansımı hafife almayın. Ya kapatıyorsunuz amına koydum panjurunu. Amına koydum panjurunu kapatıyorsunuz amına koyayım, tamam mı? Karanlıkta kalıyoruz amına koyduğumun yerinde. Anladın mı? Çok ka- uyanamıyor amına koyayım, uyanamıyoruz diyorum ya. Çek oğlum şu yorganı ya üstünden. Çek lan yorganı üstünden. Oğlum kalkamıyorum amına koyacağım. Oğlum bassanıza yanında kumanda var diyor. Yanında kumanda, yanında bak, soğuk hava, beni kaldırtmayın yataktan. Yanında diyorum kumanda bak. Bas şu kumandaya ya. Bas bir güneş gelsin, bir şey gelsin. <laughs> Amerika'dayım ya o yüzden saat. Gerçi Amerika'da şu an güneş yok. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. <laughs> Hay Allah, neyse. Twitter'da kıllatıyor. Aa gittim. <laughs> Pardon, filtrenin öyle o kadar da tiyatral değilim arkadaşlar. Kusura bakmayın, filtrenin öyle bir şey olduğunu düşünemedim. Bir an kayboldum yani. Baba bu da çok gömül. Bay yastığa gömülmüş bak. Ya çok soğuk. Amına kodumun yerini çok soğuk. Ya bak doğalgazı, doğalgazı mı kıstınız oğlum lan, fatura fazla geliyor diye. Gömüldüm oğlum bu yatağa, çıkamıyorum amına koyayım. Açın oğlum şunu, bir şey yapın lan. Çıkamıyorum. Allah Allah. <laughs> <laughs> Müthiş ya bu filtre. <laughs> Oğlum bu kristal bak. Geçen madem öyle yarram. Madem öyle sana onu anlatayım. Ben evime evimi siktir et. Stüdyoma bile stüdyo <laughs> stüdyoma bile stüdyo diyor. Stüdyoma bile temizlikçi sokmuyorum, tamam mı? Geçenlerde bir tane temizlikçi geldi. Bak bende böyle bir alet var. Yatarken gösterebiliyor muyum bilmiyorum uykumda. Görüyor musun bu aleti? Ne olduğunu anlayabiliyor mu? He. Bu alet Doktor Vox diye bir şey, tamam mı? Bununla ses açıyorsun. Gerizekalı karı geldi eve am- Beni bak salak salak konuşturuyor. <laughs> Görüyor bunu, diyor ki diyor bununla diyor kristal içiyorlar diyor. Yakışıyor mu oğlum insanlara böyle şeyler? Ha? Kendinize gelin lan. Kendinize gelin oğlum. Kendinize gelin lan. Ya kristal içiyorum amına koyayım. İşim gücüm yok. Öyle yarrak kürek şeylerle uğraşıyorum. <laughs> Aynen işte bu kafada insanlarla evimiz işte evimize gerekirse işte ne bileyim stüdyomuza sokup işte ne bileyim ücreti mukabilinde <laughs> temizlik memizlik yaptıracağız. Bu uykumdan uyandım bak gelmişler bana. Ne dedim, Twitter'da konuşuyordum. Twitter'da benim tweetlerimi okuyan arkadaşlar burada mı? Bir onu duymam lazım. Hadi geyiği bir kenara koyun. Etiket mi ettim kendimi? Siktir lan, sen kendini etiket ediyorsun göt. <laughs> Etiket etmişim kendimi. Bak suratım kayboluyor böyle yapınca. Twitter'da Twitter'daki muhabbetlerimi görüyorsunuz mu freestyle shit? Önemli olan onu sormam lazım şu anda, konu o. Okey. <laughs> <laughs> Ya ne dur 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 kaçırdım, kusura bakmasın kimse o kaçırdığım uyurken. Yataktan kalksana şarkı yap yüz albümü gibi bekliyoruz diyor. Güzel, yatak geyiğine tutulan insanlar güzel. Severim. Geyi, geyiğime geyik yapan insanları seviyorum. Önemli olan geyiğe geyikle karşılık vermek. Baksana sadece gözlerim gözüküyor. Panjur açılmamış hala. Oğlum, panjur hala açılmamış. Anlıyorsun değil mi? Hmm. Live, kusura bakmayın, geğirmem lazım acil. O zaman freestyle'ımı dinliyorsunuz değil mi? Ha? Telefonumdan bak, sizin için attım bunu buraya. Arda'yla yolda gidiyorduk tamam mı bir gün? Ben direksiyondayım. Duyuyor musun live? Live mı deniyor lan buna? <laughs> Twitch'teydik, oraya chat deniyor ya. Buraya artık ne deniyor onu bilmiyor. <laughs> Bir gün Arda'yla gidiyoruz yolda. Dedi ki, biliyorum ben eskiden rock mak, nu metal falan filan böyle şeyler yapıyordum. Dedi ki Gont dedi, ortalık dedi çok fazla dedi emo rock bilmem ne emo, emo rap yarak kürek kaynıyor falan. Yurt dışından bahsediyor tabii, bizim ülkeden değil yani. Anladın mı demek istediğimi? Ben de dedim ki ha okey ya dedim Arda, o zaman dedim yapıştır bakalım beatleri dedim. Ben dedim bir şey var mı bende dedim bu anlamda. Ama öncesinde bana konu verildiği zaman nasıl rap yapıyorum onu göstermek istiyorum. Aynı gün aynı direksiyondayım, aynı yerdeyim. iPhone kullananlar bilir, ses klibini açtığın zaman ses kaydedicisini, konum eğer açıksa konum konum ee, kaydettiğin şeyin adı olur. Tamam mı? O zaman dinliyoruz.
Konu oldu mu bana? Tamamım ya.
Forum Bornova Alışveriş Merkezi mi?
Forum Bornova Alışveriş Merkezi.
Aa.
Ya.
Bana diyorlar A T M. Gidelim hadi A V M'ye. Alacağız tabi birçok şey, sana da giydin Adidas eşofme.
Ey.
<laughs> Çok şekil oldun böyle he.
Ey.
Ey, mahallede akarsın öyle ki.
Wow.
Bana derler A T M, hadi gidelim A V M'ye. Ey. Ey ey.
<laughs> Burada biri kaydı durdurdu zannediyorum, tamam mı?
Dur. Dur, hayır ya. Ya Arda'ya dedik sen durdun ama.
Hadi let's go.
Hayır ya, durmadım ben, ekrana çıkmış Arda.
Ha, durmak yok, yola devam. Çıkarım tabii ki tırmanmadan. Atacağım kancayı götüne bak. Tanganı çekeceğim tam buradan. Ey, motorlu sürtük, senden bahsediyorum, neredesin dümbük? Ey, adamın yok gibi senin. Atla bana gezelim mümkün. Ey. <laughs> Pula bak sert biraz, bunu takmam daha çok. Ey.
Ey. U K vibes tabi alacaksın hop hop hop. Ey.
Hey, E U olmuş E U Euro çok.
El alem olmuş E U Euro. Ey.
Hey.
Basamam artık on K bende yok. Ey. <laughs> Kasete isterse verme artık bana. Ah, hesap şiştiği gibi böylece deme artık daha. Ah, kafam nasıl sana çarpmayacağım.
Öyle takılmaca, anlıyor musun?
Tabii tek kalan. Ey.
Neden takılmaca?
Konu oldu mu bana?
Konu oldu mu bana?
Konu oldu mu bana? Tamamım ya.
Forum Porno Alışveriş Merkezi.
Unutma bunu.
Ah.
Ne?
Bana diyorlar A T M.
A T M. Hadi gidelim A V M'ye.
Gidelim hadi A V M'ye. Alacağız tabii birçok şey sana da giydin Adidas eşofman.
Eşofme. Hey, hey.
<laughs>
Çok şekil oldun böylece. Hey.
Ey, mahallede akarsın öylece. Bana derler A T M, hadi gidelim A V M'ye.
Biz buna flow diyoruz oğlum. Tamam mı? Biz buna matematik diyoruz. Tamam mı? <laughs> Eğer benim yaptığım, eğer benim yaptığım gerçek New York, gerçek New York diyorum bak. Gerçek New York. Tamam mı? Jazzy flow'uyla, Rakim B I G flow'uyla, tamam mı? Mobb Deep'ten Prodigy flow'uyla yaptığım freestyle'leri, tamam mı? Zannediyorlarsa çok başındayız bu işin oğlum. Çok başındayız bu işin oğlum. Yanlış yok, çok başındayız. Al o zaman İmo Kont dinle. Hayatında böyle taşak yapıp da endüstriye yön veren freestyle yapan bir tane daha adam gösterin bana amına.
Hiç bilmem.
Ne?
Katili olacağım kendimin, bilekleri kestim şimdiden. Küvete koy beni, küvete koy. Beklerim ölmeyi, küvete koy. Kendi başıma çek perdemi de küvete koy. Bileklerim kesik şimdi, küvete koy. Çaktım beş tane zeni, üstüne biraz sonra bir mali, ne yapacağım şimdi?
E e e üstüne bira.
Bilekleri de kestim, yatıyorum öylece, yerdeyim bildim. Halının üstünde yatıyorum öylece, boğazımda bir kesik.
<laughs> Bak beni tanıyanlar anlıyor, anladın mı? Küvete koy beni, çek perdemi de küvete koy. Beklerim ölmeyi de küvete koy. <laughs> Bak bak. Bu şarkıyı, bu şarkıyı gerçek devam. Bu on dakikalık bir freestyle. E, boynumu kestiğim için bu şarkıda az önce bir daha hatırlatayım size onu. Boynumu kestiğim için e, bitirdim freestyle'ı. Şöyle.
Halının üstünde yatıyorum öylece.
Üstünde. Ha. Ha. Boğazımda bir kesik.
Boğazımda bir
Bitti. Öldük amına koyayım, daha ne amına. <laughs> Devam ediyor.
İmo ya öyle yani, yapacak bir şey yok.
Şarkıyı
Söylüyor da İmo'ya öyle yani. <laughs>
Bak komple abi.
<laughs> Çivilerimi de kestim, ne yapacağım şimdi?
Bir fotoğrafları. Küvetteyim.
Gerçek freestyle, gerçek şarkı.
Aynen, bekleyeyim abi, ne yapayım?
Küvette atıyorlar.
Yaptığım anda yüz milyon olur senin deyiminle.
Sudan çık böyle.
Bence olmaz da.
Ha. O sürtüğü aramamalıydım. Ne yapacağımı bilemedim, çok şaşkınım. Şimdi bahsettim sana daha önce bundan. O sürtüğü kesinlikle aramamalıydım.
Aramamalıydım. Aramamalıydım.
O sürtüğü kesinlikle aramamalıydım. Son mesajımı görmemiş olsaydı. <laughs> Emojiler gönderdim ona. Patlıcan bir tane şişne yanına. Neydi o? Çilek yanına. Bir tane ateş yanına. Liti. Ortamda bir şimdi fikir fikir. <laughs>
<laughs> Fıs fıs.
Fıs bu da ya. Daha böyle punk yok mu?
He yok mu? Gel.
Başa ışıkta gece.
Şarkıya bak şarkıya.
Bak.
Araba sürüyorum oğlum bir yandan.
Elmas parlar gece gibi.
Dağ bayır geziyorum amına koyayım. Gece gibi. Gece gece.
Elmas parlar geceleri, geceleri, gece gece. Sol şeritte geceleri biz durmak bilmez işte. Ekip seriden akar gitmez işte. Elmas üstünden akar bildin şimdi. Diamond üstünden elmas gece parlar. Geceleri, geceleri,
Geceleri. Gece gece.
şehrin ışık parlar.
Pala. Geceleri. Geceleri. Gecelere.
Yaz bunu bir kenara.
Kenara ece ece.
Hece hece, hece hece, birleştirdim şimdi dereleri.
Tepeleri. Geze geze yokuş aşağıya. Kopamadım bu hayattan, gidiyor aşağıya.
Gidiyorum aşağıya.
<laughs>
Küstüm bilekleri, küvetteyim. <laughs> Elmas şimdi boynumda akar bildir. Kurtuldum oradan bak, değiştirdim her şeyi, yokuş aşağıya.
Skır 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 skır.
Akar şimdi.
<laughs>
Para akar şimdi hep üstündeyim tabi sen zekine girmeyeceğim.
Buradan sağa gireceğim çünkü direksiyondayım. Bildin şimdi. <laughs> Ne diyorsun oğlum?
Burada piyasa gibi.
Devam devam.
Koltaki.
Dün, dün bu şarkıyı Elmas Parlar Geceleri yapacaktım. Bir anda dedim ki sikerler bu şarkıları yapayım. <laughs> Taşşana yani. Taşşana ya, taşşana amına. Hadi bakalım. Ne?
Ölüyorum, kurtar beni ölüyorum. Allah belamı versin. Ölüyorum, kurtar beni ölüyorum. Hasretinden bugün ölüyorum. Neredesin ölüyorum. Yatağımda bugün ölüyorum. Ateşler içindeyim.
Ne içtiğimi bilmiyorum.
Bugün bir halliyim.
Ne içtiğimi bilmiyorum.
Yatıyorum sere serpe Karıştırdım her şeyi.
Ne içtiğimi bilmiyorum. Meksiko'nun biliyorum.
Bugün yere ölüyor. Hasretinden ölüyor. Yardım iste ölüyor.
Bak bak en sevdiğim yer bak.
Yardım ister geliyor. Beni kurtar geliyorum. Sana doğru geliyorum. Allah.
<laughs>
Avuçları açtım. Aynen.
Bak.
Avuçlarım terliyor. Ne içtiğimi bilmiyorum. Yine sere serpe uzanıyor. Hep uzanacak. Olmaz.
Çat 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 es.
Çaktım hapı, çaktım hapı hasretinden patlıyorum. Çaktım hapı hasretinden çatlıyorum. Çaktım hapı hasretinden patlıyorum.
<laughs>
Cayır cayır evin içine terliyorum.
Yırtık kotum üstümde. Bıraksan hayatı sana gelmeyecek.
<laughs> Oralara bağlıyor değil mi?
Ölümle burun buruna. <laughs> Böyle freestyle mi var oğlum? Böyle freestyle mi var oğlum? İki. <laughs> Al.
Çektiğim
Beni içine. Karanlıktayım yine karanlıklar. Gidiyorum son gaz. Yok hiç burada. İçtim beni çokladım yine hortlak hortlak. Geziyorum gözler morpak. İyice burada. Neredesin kaltak? Bana adres ver. Geleceğim oraya. Sikemeyeceksin. Benim bu sonda. Sondayım bilsen.
çilem çok
Var da babam zenginler. Ondan böyleyim.
çürüdüm şimdi.
<laughs> Oğlum böyle freestyle mi var lan? Böyle bir freestyle mi var lan? He? Ben bu şarkıları piyasaya sürsem var ya, on yıl ekmeğini yer lan herkes. Ne anlatıyorsunuz oğlum? Hem de yarrak kürek taşak geçtiğim bir müzik lan bu benim. Emo shit. <laughs> Anladın mı? Khontkar'ım ben. Emotional işlerle işim olmaz amına koyayım. Ben hayatı sırtıma alıp atlas gibi taşımışım amına koyayım. Anladın mı? Al o zaman. Ben bu şarkıyı yaptığımda nasıl olur onu göstereyim sana. Full freestyle şarkı yaptığımın gerçeğidir bu. Unutmadan on yıldır gitar çalmadım. İlk defa gitar kaydediyorum on yıl sonra. Vaaay! Sesim de kısık bu aralar ha, söyleyeyim. Karanlıktayım. Karanlıklar, gidiyorum son gaz. Durmak yok hiç burada. Seni hortladım yine hortlak hortlak. Gözler morpak. Çöktüm iyice burada. Neredesin kaltak? Bana adres ver. Geleceğim oraya. Sikiyemeyeceğim. Benim bu sonda. Sondayım bilsen. Çilem çok var ya. Kafayı yiyeceğim. Ondan böyleyim. Yorgun nefesim, ondan böyleyim. Günahlar işledim, ondan böyleyim. Pişmanlığım yok, ondan böyleyim. Günahkar biriyim, ondan böyleyim. Ondan böyleyim. Ondan böyleyim. Ondan böyleyim. Ondan böyleyim. Ondan böyleyim. Anlamaz onlar mallar hepsi oğlum, bildiğin öyleyim. Der ki bana züppenin teki, gördüğün oğlum mahalledeyim. Görmezsin tabi bilmediğin yer oğlum, en dibindeyim. Ha, en yerindeyim. Ha, varsa gelsin karşıma. Onların hepsi kukla. Baksana çukurdan bozma. Değil evimin temeli oğlum bugüne sağlam. Ha çıktım bak kat, hepsi kaçak aslan. Anlamazlar nereden geldiğimi anlamazlar.
Neler çektim ey. Ondan böyleyim. He? Yorgun nefesim. Ondan böyleyim. He? Pişmanım ya. <laughs> Hadi amına kodumun yerinde yani. Kim freestyle yapıyor, kim şarkı yapıyor, kim milyon dinleniyor, kim para kazanıyor, kim yedi sülalesini freestyle'le doyuruyor. Bana boş yapmasın kimse amına koyayım. Anladın mı? Al o zaman. Taşak yaptığım şarkıyı bunu TikTok'a atayım dedim. Twitter'dan. <laughs> Atacağım bunu TikTok'a atacağım böyle. Bayılıyorum ya bu şarkının vibe'ına. Freestyle'ına ya.
Ölüyorum, kurtar beni ölüyorum. Allah belamı versin. Ölüyorum, kurtar beni ölüyorum. Hasretine.